Merhaba arkadaşlar, Yasin Gaming TR'dan hepinize merhaba. Benim adım Yasin. Bugün sizlerle Minecraft'ta saklambaç oyunu oynuyoruz. Ben neyim? Nota kutusu. Nota kutusu nereye saklanır? Bakalım. Arkadaşlar sesim kötü çıkıyordu, düzelttim. Neden? Yemek yedim. Abi saklanacak yer yok ki. Öf. Ha bak buradan girebiliriz. Nota kutusu saklanacak yer. Aa bak bir tane daha nota kutusu var. Ana nereye saklandı lan o? Arkadaşlar ilk defa oynuyorum bu oyunu. Saklambaçı. Ha bak bunu. Al işte, Allah belanı versin ya. Gösterdi yerimizi oç. Ne vuruyorsun oç? Ben senin altına geçecektim. Gidelim şimdi şu malı öldürelim. Ama öldürmüşlerdir kesin. Arkadaşlar bundan sonra Hunger Games videosu çekebilirim. Ya da saklambaça devam edebilirim. Şuraya bir tane adam saklanmıştı. O gitmiş. Arkadaşlar telefon sesi geldiyse özür dilerim. Ablam konuşuyor. O yüzden şuraya çıkamazdım. Abi şurayı gördüm ben. Nereye gittiniz? Şşt. Size diyorum lan. Oğlum bak git, nereye gidiyorsunuz? Abi kısacık yer. Burada nereye saklanıyor? Küçücük. Aslında bak buradan böyle buraya çıkılır. Tabii benim parkurum kötü olduğu için çıkamadım.
Mallar ne yapıyor? Burada mı arıyorsunuz? Mal mısınız oğlum siz? Gidin dışarıda arayın. Ama ben gördüm, bal kabağı olan vardı, karpuz olan vardı. Bizim insanlarımız mal mal yere saklanıyor. Nereye saklandınız lan? Mesela ben bulamadım, o yüzden mal mal yere saklanıyorlar. Dediğim gibi arkadaşlar, oyunda yeniyim. Minecraft'ta yeni değilim de saklambaçta daha yeniyim. Buraya çıkmış olabilirler. Buradan hepsine bakacağım. Olabilir. Olmayabilir. Buradan canımız gidiyor mu? Gitmiyor, tamam. Çok iyi. Arkadaş nereye saklandınız? Anasını satayım ya. Ne bok var bunda? Abi bir söyleyin Allah aşkına, bak bulamıyorum sizi. Birisi nota kutusuna vuruyor lan. Şuraya içeri giriş var mı? Yok. C, C, bo. Şuradan yukarı çıkmış olabilir mi? Ama oralara ben baktım hepsini. Arkadaşlar neredeler bunlar ya? Arayıcı almak da çok kötü bir şey anasını satayım. Bak aslında burayı saklamışlar böyle. Kimse de görmez, salaklar buradan geçiyorlar, bakmıyorlar. Sıkıldı. Geride gel, oraya ben baktım. Anasını laga bak. Daha doğrusu baga bak. Demir zırh var. Arkadaşlar bizlerde demir zırh oluyor. Onlarda bir bok olmuyor. Haksızlık değil mi şimdi? Bunlara baktınız mı? Şurada bir yer vardı, buraya çıktınız mı? Vay, üst katta varmış bunun. Ama üst katında bir bok yok. Ben satayım, herkes çıkıyor, biz çıkamadık. Üf, bulamadık.
Buna bak lan, parkur gibi olmuş aynı. Çıkmayanın anasını dit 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 etsinler. Aslında buradan böyle buraya gelebilirlermiş bak. Burası çok iyi bak böyle. Ah, bulamadım. Sıkıntı geldi. Buradan atlanıyor mu? Bunu buraya kim koyar? Allah aşkına. Bunlardan niye yok? Sıçarım böyle işe. Lan bir tane bile mi bulamam? Ha, balkonda olabilirler bak. Tabi balkona çıkarlar. Yakarım Roma'yı da yakarım, burayı da yakarım anasını satayım. <clears throat> Özür dilerim arkadaşlar. <coughs> Öf, yeter ama. Ana sandık açıldı lan. Bunlar açılıyor resmen. Daha demin. Ha bak adam bunu vurmuş. Biraz ses çık ya lan. Aslında bak buraya saklanacak güzel yer ha böyle. Fıçınk diye bir saklanacak. Bok görürler sonra siz. Bu nedir anasını satayım. Şu şey ne? Ama şu arkada olabilirler. Şöyle bulan var mı diye. Kaç kişiymiş? Vaa, kim kazandı lan? Öpüşüyoruz yazmış. <laughs> Hadi bir tane daha çekelim. Tamam, oyun bitti hadi. Hadi lobiye. Lan elimden her bir bok gitti anasını satayım.
Ha tamam, bitti. Şunları gizle. Siktir et lan. Tam buna girelim. Yine bundayız. Evet, 15 kişi olduk. 16 kişi. Oyunun başlamasına 170 saniye var. Şu aşağıda gördüğünüz XP yeri o. Arkadaşlar şuradan bir türlü çıkamadım anasını sikeyim ya. Ama neyse. Neyse işte böyle. Arkadan pompalı yakmadı mı? Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Dur lan kendime bakayım. Oh yeah. Ananı sikerim seni orospu çocuğu. Oh yeah. Dur Spiderman'e dayı. Şöyle arkadan arkadan çık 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 çık. Aman korum oç. <laughs> Göt. Kaç saniye kaldı lan? Daha çok. Arkadaşlar server'ı sikerme beni, siktir git ya. Siktir gir yazmışım. Oh, arayan oyun süresi 300 saniyeymiş. Üh. Arayanlar 0, saklananlar 0. Anasını satayım, 83 saniye kaldı. Anasını satayım ya. Enter'a alışmışım, hep Enter'a basıyorum. T'ye basmayı unutmuşum. Beya ne anasını sikeyim ya. Bayağıdan beri Minecraft oynamıyorum arkadaşlar. Bir yıl falan olmuştur ya da 2 yıl. Oynamayı unuttum. Hatalarım olursa kusuruma bakmayın. 47 45 saniyemiz kaldı. Oyun başlayacak. Arkadaşlar son 10 saniye kalı diyecektim. 30 saniye kalmış. Niye videoyu başlatıp durdurayım? Ama neyse. Ne F4 6 aynı anda basınca hack oluyor. Dur lan. F4 6. Olmuyor lan oç. Oçun evladı. Ama neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir serverdayım. Server'ın IP'sini aşağıda atarım. Belki. Canım isterse atarım. Canım istemezse atarım. Şu adama bak. Amına koydum. Nasıl çıkıyorsunuz? Yani son 2 1 0, hadi güzel bir şey olak. Aa, saman balyası, tamam, çok iyi. Çok GG.
Kaç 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 kaç. Buraya bir yere saklanın. Çık çık çık. Şu araya saklanın. Siktir git lan. Tam bloğa dönüştüm, siktir git. Ha bak burada beni bok bulursunuz. Bulurlar mı lan acaba? Kafama bak. Ne kadar tatlı. Ah, arayanlar 2 kişiymiş, saklananlar 21 kişi. Vay. Abi bir kılıç mılıç verseydiniz anasını. Onlarda kılıç var, bizde kılıç yok. Ah geldi vallahi geldi. Beni duydu. Siktir git lan. Aman kodum. Siktir git. Aman kodum. Aa. Ana taktiğe bak lan, taktiğe bak. Ananı sikeyim. Arkadaşlar kapı çaldı, bakmayacağım. Ablam baksın. Annemler gelmiş olabilir. Videoyu kısa tutabilirim. Ya da bu video bittikten sonra çıkabilirim. Yarın da devam ederim. Adam gelen yok mu? Arkadaşlar babamlar geldi. Arkadan sesler gelirse çok özür dilerim. Kusuruma bakmayın babam. Abi birine vuruyorlar. Birine vuruyorlar. Dikkat lan. Yerimi belli edeceksin şimdi. Arayanlar, oha, arayanlar 6 kişi oldu arkadaşlar. Saklambaç oyununu devam ediyoruz. Oyuna devam ediyoruz arkadaşlar hala. Gelen giden yok. Şu araya girebilirim. Şurada birisi vardı. Evet anne, videodayım şu an. Tamam. Neyse. Aa, kovalıyor. Vallahi kovalıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kovalıyor. Ben gideyim. Ha dönüştüm. Vallahi son anda dönüştüm. Vallahi görmedi salak. Buradan geçen ben diye vururum ben. Bu anasını.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok zevkli. Oha, arayanlar 14 kişi olmuş. İşte araya 8 kişi olmuş. Oyunun bitmesine 160 saniye kaldı. Şuraya saman balyası izleyeceğiz. Aha adam orada. Geliyor lan, geliyor vallahi geliyor. Vallahi billah geliyor. Oha, demir kılıcı var. Sıçarım, yemin ediyorum sıçarım. Allah'ım ne olsun gelmesin. <laughs> Ha salak. Vurdular vurdular. <laughs> Aa, vuruyorlar. Arkadaşlar ölürsem çıkacağım. Annem bağırmaya başladı. İki tane salak oldu. Salak. Mal oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa, ben kazandım. Aa, ben kazandım. Allah belayı versin ya. Ben kazanmamışım. Tüh. Gebe. Çok GG. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya saklanabilirsiniz. Çok iyi yer. Ama adamlar bulabiliyor siz çıktıktan sonra. Bir dahakine buraya saklanacağım saman balyası olursam. Ya da sandık olursam içeri saklanacağım. İçeride sandık çok yer var. Karpuz olursam buraya. Bir dakika arkadaşlar. Efendim anne. Tamam anne, videom bitsin çıkarım. Evet arkadaşlar, 120 saniye kaldı son. Ah, birisi birisine vurdu lan. Bu musun? Bu musun? Bu burada vardı zaten. Yukarı çıkarım. Şey çıkaralım diyorum. Çıkalım. Saklananlar 6 kişi olmuş. Şunlar olabilir. 5, 3, 3. Bunlara bakmamız lazım. Bak burası da çok iyiymiş. Of.
Ha, buranın üstüne çıkılır, vallahi çıkılır bak. Buradan kimse seni göremez. Buradan şöyle şuraya geleceğim. Aa, nah görürsünüz siz burada. Arkadaşlar size çok iyi bir taktik. Buradan böyle çıkın buraya. Nah bulurlar sizi. Ve kimse yok mu? Kimse yok mu? Arkadaşlar bir şey bulamadık ya. 3 kişi varmış arkadaşlar. 3 kişi çok zor bulması. Şu yukarı bakacağım. Bakalım bir şeyler var mı? Bizim mala bak. Arkadaşlar diğer saklambaç bölümümüzde yanıma Emre gelebilir. Serkan gelebilir. Bunlar vardı galiba. Bunlar vardı evet. Al şuna kafa tak. Lan kafalık atamıyoruz mu? Aman boşa gitti. Akıl onlara vurdunuz. Ama vursanız bile bir bok değişmiyor. Siz ona vuruyorsunuz ama o size geri vurması lazım. Oo, bulamadık. Oldu, bitti mi? Bitti evet arkadaşlar. Bir kişi kaldı son. Oh, 16 kişi arıyor anasını bir kişiyi ya. Bir bulamadık. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Oyun bitti. Sizinle yarın görüşmek üzere arkadaşlar. Videolarıma like atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olursunuz bak. Bir kere hile yaptım diye ne olacak? Lütfen bak. Abone olun. Bir daha hile yapmam yani. Yarısından çoğu hile değil. Gerçek. Bir abone ola tıklasanız ne olacak? İçimin yağları eriyecek bak. Gözümün çapağını yiyin ne olursunuz bak. Abone ola tıklayın. Daha çok video gelecek. Her gün her sabah video gelecek arkadaşlar. 7/24. Bir dakika. Tamam anne, çıkıyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler.